Bundan sonra her hafta konumuz Allah'ı tanımak, Rabbimizi tanımak. Bunun üzerinde duracağız. Biz buna marifetullah diyoruz. Marifetullah, Allah konusunda kişinin bilgisini artırması, Allah'ı tanıması, Allah'ı bilmesi. İnsan tanıdıkça sever, tanıdıkça onun yüceliğinin bu manada farkına varır ve ibadetlerini öyle artırır. İmanını o şekilde artırır. Yani insani ilişkilerde bile böyledir. Mesela ben kardeşimi tanımıyordum. Bugün tanıdım. O beni sevdi, ben onu sevdim. Dersten sonra daha çok sevecek. Tamam mı? Eyvallah. Değil mi? Yani tanıştıkça birbirimize olan sevgimiz, birbirimize olan muhabbetimiz daha da artacak. Yani ben senin özelliklerini öğreneceğim, sen benim özelliklerimi öğreneceksin. Nasıl adam dövüyorum onu öğreneceksin. Nasıl böyle ders veriyorum onları öğreneceksin. İşte sen Hürriyet Mahallesi'nde oturuyormuşsun. Kolunun biri böyle aşağı doğru falan, tamam mı? Yani böyle birbirimizi tanıdıkça, değil mi? Ne yapacağız? Allah'ın izniyle birbirimize karşı muhabbetimiz, sevgimiz o oranda ne yapacak? Artacak. Allahu Teala için de böyledir abi. Yani kişi tanıdıkça imanı artar. Yani biz hep temelde şunu söylüyoruz. İnsanların Allah'tan uzak yaşamasının tek sebebi Allah'ı tanımamasıdır. Allah'ı bilmemesidir. Namaz kılamamasının, oruç tutamamasının, ibadet edememesinin, onun yolunda yürüyememesinin tek sebebi Allah'ı gerçek manada tanımamasıdır abi. Allah inancına göre insanlar sınıflara ayrılır abi. Mesela şu şekilde kafir dediğimiz, müşrik dediğimiz, münafık dediğimiz ve Müslüman dediğimiz dört gruba ayrılır. Yani insanlar bu dört gruptan bir tanesidir. Yani kafir dediğimiz nedir? Allah'ın kendisine verdiği bu kadar rızka, bu kadar nimete, bu kadar imkana rağmen onu tanımayıp, o kendisine verilen nimetleri Allah'tan bilmeyip bir başkasından bilen ve Allah'ı inkar eden. Allah yokmuş. Şimdi popüler söylem ateizm, deizm. Biz onlara kısaca kafir diyoruz abi. Kafir deyince arkadaşlar alınıyorlar. Ateist deyince biraz havalı oluyormuş herhalde. Kafirsiniz. Yani bu kadar mevzu basit. İkinci kısım insanlarda ne var abi? Müşrik dediğimiz grup var. Bunların Allah'ı tanıma noktasında sıkıntısı yok abi. Yani Allah'ı biliyorlar. Geçen dersten hemen hatırlayın, değil mi? Onların şöyle bir özelliği var. Yani şirket, anonim şirketi, ortak koşmak, ortak meselesi var ya. Yani Allah'ın yanında, Allah'ın vasıflarında, Allah'ın isim ve sıfatlarında başka varlıklar var. Mesela geçmişte buna ne diyorlardı? Putlar. Yani Mekke döneminde baktığınız zaman o insanların Allah'a inanç noktasında problemi yok. Allah'ın yanında başka bir ilah.
Yani rızık verirken evet Allah veriyor ama biz putlara dua etmemiz lazım. Rızkımızı onlar açıyor. Ya da işte mesela evlenemeyenler ne yapıyor? Onların önüne gidiyor, bir ok çekiyor, ok yapıyor. İşte şunu mu alayım, bunu mu alayım değil mi? Ne yapıyor? Putlardan bu manada yardım gözetiyor. Veya ne yapıyorlar? Bez şabıt bağlıyorlar. Bugünkü şeyde değil mi? Allah'ın yanında başka ilahlar. Üçüncü sınıf ise münafıklar abi. Onlar da böyle bu gibi ortamlarda Müslümanların arasında oldukları zaman Müslüman gibi davranıyorlar. Yani namaz mı? Eyvallah hocam namaz. Oruç mu? Eyvallah hocam oruç. Buradan çıkıyor, kafeye gidiyor, bara gidiyor. Orada başka bir hale bürüyor. Yani o ortama göre şekil alıyor. Yani nedir? Münafık dediğimiz insanlar bulunduğu ortama göre şekil alanlar. Yani burada Allah konuşuyor. Eyvallah hepimiz Allah'ın kullarıyız. Dışarı çıkıyoruz, meyhane, geceler bizim, şarkılar bizim değil mi? İnanmadığı halde inanmış gibi yaşayanlar. Yani mişli yaşam diyoruz biz buna. İnanmıyor Allah'a. İbn Selül böyleydi değil mi? Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'de, bakın bak münafıklar nerede olur? İslam toplumunun içinde olur abi, dışında değil. Kafir bellidir, müşrikler bellidir ama münafıklar tamamen Müslümanların içerisindedir abi. Nasıl içerisindedir? Mesela İbn Selül biliyorsunuz Medine döneminde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanlara nasihat ediyor, konuşuyor değil mi? Hutbe irade ediyor, vaaz veriyor diyelim. Ne yapıyor? Kalkıyor. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne kadar güzel söyledi, ne kadar doğru söyledi. Hadi yapalım. İşi yapmaya gelince ilk kayışı kendisi atıyor. Yani bir Allah adına bir iş yapılacağı zaman ne yapıyor? İlk kayışı kendisi atıyor. Üçüncü sınıfta abi müminler, Müslümanlar, inşallah sizler ve bizler. Bunlar Allah'a tam manasıyla iman eden, Allah'a tam manasıyla teslim olan, herhangi bir tereddütü, herhangi bir şüphesi olmayan kullar abi. Allah var mı? Var. Peygamber var mı? Var. Kur'an sahih mi? Sahih. Ahiret var mı? Var. Kaza ve kadere iman ediyor muyuz? Eyvallah iman ediyoruz. Ahirete iman ediyor muyuz? Ediyoruz. Bunlar üzerinde hiçbir şek ve şüphesi olmayan insanlara biz ne diyoruz? Müminler, Müslümanlar diyoruz değil mi? Şimdi konuyu şuraya getireceğim abi. Allah o kadar merhametli, o kadar merhameti geniş ki bütün insanlara hiçbir ayrım yapmaksızın az önce saydığım şu insan grupları arasında müş- müşriktir, Müslümandır, kafirdir, münafıktır ayrımı yapmadan merhametini yağdırdıkça yağdırıyor. Mesela Allahu Teala şu anda müşrikler, kafirler ve münafıklar güneşten faydalanamaz diyor mu?
Demiyor. Sudan faydalanamaz diyor mu? Demiyor. Onlara rızık vermeyeceğim diyor mu? Demiyor. Bunlar namaz kılıyor, bunlara daha çok vereceğim. Bunlar namaz kılmıyor, bunlara daha az vereceğim diyor mu? İnsan ya da hayvan haşa huzurdan ayrım yapıyor mu? Hayır. Kesinlikle Allahu Teala bu konularda ayrım yapmıyor. Çünkü neden? Allah'ın en temel isimlerinden bir tanesi Rahman ve Rahim ismi. Bakın Rahman ve Rahim ismi özellikle Besmele'de biz bunu kullanıyoruz değil mi? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Aslında orada iddiamız şudur değil mi? Ben ne yapıyorsam yaptığımı Allah için yapacağım. Bir Müslümanla bir kafiri birbirinden ayrılan, ayıran en temel özellik Besmele'dir abi. Kafirler bir işe başlarken Besmele ile başlamazlar. Biz de o zaman yemeğe oturduğumuzda, bir iş yapacağımızda değil mi? Her neyle meşgul olacaksak mutlaka besmeleli bir yaşantımız olması gerekiyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın adına. Şimdi abi sadece Rahman ismi üzerinde duracağım. Şimdi bu isim, Rahman ismi Allah için kullanıldığında ihsan ve lütuf anlamına gelir. İnsanlar için kullanıldığında ise acıma, bağışlama ve kalp yumuşaklığı anlamına gelir. Allahu Teala için kullanıldığında ihsan. İhsan ne demektir abi? Eyvallah, Allah'a göre bir başka ikram etmek değil mi? İyilik yapmak değil mi? Hani karşıdaki hak etmese de ne yapmak? Ona ihsanda bulunmak, ona ikramda bulunmak, vermek bu manada. İnsan için kullanıldığında ise abi mesela insanlar çok merhametlidir dediğimizde mesela bir babanın çocuğuna olan merhameti nasıldır abi? Annenin işte çocuğuna olan merhameti. Burada şunu anlayalım, sınır var abi. İnsanın merhametinde sınır var. Şimdi mesela bir suç işledin, babana dedin ki özür dilerim, eyvallah. İkincisi özür dilerim, eyvallah. Üçüncüsü özür dilerim, enseye tokadı yersin. Bak bir sınır var abi. Bir hat var. Bir hoca mesela değil mi? Cemil öyle diyor, hocam beni odaya kilitlediniz falan diyordu ama neyse. Değil mi bak hocanın bir sınırı var abi. Öğretmenin bir sınırı var. Yani adam merhamet eder eder. Değil mi hocam? Sonuna kadar merhamet mi? Öğretmensin. Sonra zulmeder. Enseye patlatır. Bu şekilde abi. Bir diğer ayrıntı ise şudur abi. Allah'ın gazabı ve cezası suça ve şartlara bağlıdır abi. Ama Allah'ın rahmeti ve merhameti kesinlikle şarta ve suça ya da iyiliğe bağlı değildir. Anlatabildim mi? Bu sözü bir tekrar etmek istiyorum. İnsanın ya Allah'ın gazabı ve cezası suça ve şarta bağlıdır. Allah bir topluma, bir insana gazap edeceği zaman, ona ceza vereceği zaman ne yapar? Suçuna bakar.
Yaptığı fiile bakar. Yani namaz kılmamışsan bunun bir cezası vardır. Yani bir suç işlemişsin demektir. Bunun bir cezası vardır. Oruç tutmamışsan bunun bir cezası vardır. Ya da mesela helak olan toplumlara bakın değil mi? Bir kötülük yapıyorlar. Mesela Lut Aleyhisselam'ın kavmi gibi L G B T dediğimiz bir haslet var değil mi onlarda? Öyle bir özellik var. Ne yapıyor Rabbimiz? O suça binaen ceza veriyor. Bak suçu işlemediği zaman durduk yerde Allah hiç kimseye ceza vermiyor. Burada şunu diyebilirsiniz hemen. Ya peki bu belalar, musibetler niye başımıza geliyor? Ben de burada şunu söylerim. Allah senin cennetteki makamını belki âli yapmak için. Belki seni cennetine almak için, Müslüman olduğun için belki bela ve musibetler. Çünkü Müslümana gelen bela ve musibetler onun günahlarının dökülmesine sebeptir. Ama diğer tarafta Allah bir suça karşılık ceza verirken merhameti konusunda ise bir sebebe bağlı değildir abi. Yani Allah bir insana, bir topluma merhamet edeceği zaman sebepler yok abi. Allah direkt ne yapıyor? Mesela yağmur merhamettir değil mi? Direkt yağdırıyor. Yani bir sebep, yani şöyle demedi değil mi? İnananların üzerine yağsın, inanmayanların üzerine yağmasın. Ya da işte namaz kılanlara şu mükafatlar, dünyanın şu nimetleri verilsin, kılmayanlara verilmesin. Böyle bir sebebe bağlamadı. Ki kainattaki dengeye baktığınız zaman abi hep merhamet üzere yürür. Buradan şunu anlamamız gerekiyor. Kainattaki her şey birbirine muhtaçtır. Biz insan olarak değil mi? Aciziz, zayıfız. Hep birilerine ihtiyacımız var. Mesela bu sohbeti yapacağız değil mi? E bak bu kadar insana ihtiyaç var. Ya ben tek başıma bu salonun ortasında oturup konuşsam ne kadar abes bir durum olur değil mi? Bu manada ihtiyaç var. Ya da yeme içme noktasında, rızık konusunda değil mi? Birbirimize patron, işçi, işveren nedir? Bunların hepsinin birbirine ihtiyacı var. Toprağın yağmura ihtiyacı var abi. Ve bunlar birbirleri arasında müthiş bir şekilde yardımlaşıyorlar. Geçen derste anlattım mesela aynı topraktan elmanın, armutun oluşmasını düşün. Allah bunu yapıyor. Artı Allah gözüm, yani verdiği nimetler hem gözümüze hem de dilimize hitap ediyor. Mesela neydi Mehmet? Portakal mıydı? Mandalina. Baktığın zaman değil mi? Hem gözüne hitap ediyor hem de diline hitap ediyor. Ve şöyle düşün abi, dilin bir et parçası. Öyle değil mi? Sadece bir et parçası. Ama bu da et parçası. Mandalinayı buraya sürüyorsun, tadı alamıyor. Buraya sürüyorsun, yüzlerce tad alıyorsun abi. Her yediğin mandalinada, her yediğin yemişte, meyvede farklı tad alıyorsun abi. Bütün elmaların tadı aynı mı?
Değil. Allah nasıl mükemmel yaratmış? Bu onun merhametinin bu manada bir tecellisidir abi. Şimdi Allah'ın merhametini anlayabileceğimiz bir hadis var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte şöyle anlatıyor. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh bu hadisi bize aktarıyor. Diyor ki ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte onun devesinin terkini arkasına bindim ve onunla yolculuk yapıyordum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir soru sordu. Dedi ki ey Muaz, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir bilir misin? Şimdi Allah bu kadar nimeti verdi. Hem gözüne hem diline hitap eden, hem eline hem bedenine hem hücrelerine hitap eden yüzlerce kainatın içerisinde nimet verdi. Elbette ki her nimetin bir külfeti var. Her yaptığımız işin bir karşılığı olduğu gibi Allah bize bu nimetleri verirken bir hak oluştu. Öyle değil mi? Yani biz bir iş yerinde çalıştığımız zaman birbirimiz üzerinde bir hak oluşuyorsa Allah bu kadar nimet verdiğinde de yine Allah'ın bizim üzerimizde bir hakkı oluşuyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh diyor ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Nedir Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir diye sorduğunda. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki kulların Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaksızın ona ibadet etmeleridir. Bakın biz namaz kıldığımızda Allah'a borcumuzu ödüyoruz gibi bir ifade var ya, değil abi. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlere teşekkür ediyoruz abi. Bak Allah bize bu kadar nimet veriyor. Bunun karşılığında ne yapıyoruz? Teşekkür ediyoruz. Ya ben sana bunu uzattığımda teşekkür ediyorsun. Biraz sonra sana çay verecek, değil mi? Teşekkür ederim diyorsun. Peki o çayın sana gelene kadar evrelerini bir düşünsene. Binlerce evreden geçti. Topraktan tut, yağmurdan, Rize'den, Karadeniz'den, fabrikadan, işlemeden, satmadan, almadan, taşımadan en son önüne gelen getirdiğinde ona teşekkür ediyorsun. Buradaki bütün sebepleri yok sayıyorsun. Ne kadar nankörlük oldu değil mi? Adeta sana işte bir padişahın, bir elçinin getirdiği bir mektuba, getirdiği bir mükafata teşekkür edip padişahı yok saydığın gibi ne kadar abes oldu değil mi? İşte o hak, Allah'ın hakkı, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaksızın ona ibadet etmeleridir. Hadisin şurası daha ilginç abi. İkinci soruyu soruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki, ey Muaz, peki kulların Allah üzerindeki hakkı nedir biliyor musun? Subhanallah. Ya bir kulun Allah üzerinde hakkı olabilir mi ya?
Yani bir, bu kadar bize nimet verilmişken, yani biz şunu mu diyeceğiz? Türkçesi şu: kıldığımız namazların karşılığını istiyoruz mu diyeceğiz? Hayır, biz verilen nimete teşekkür amacıyla namazı kılmıştık. Nasıl olur da bir kulun Allah üzerinde hakkı oluşur? İşte aynı şeyi söylediğinde Muaz İbni Cebel diyor ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kulların Allah üzerindeki hakkı onlar ibadet ettiği için, hiçbir şeyi ortak koşmadığı için Allah'ın onları bağışlamasıdır, onlara merhamet etmesidir, onları affetmesidir. Muaz İbni Cebel diyor ki ya Resulallah, bu müjdeyi, bu güzel hadisi bütün insanlara anlatayım mı? Peygamber Aleyhisselam diyor ki hayır, kimseye söyleme bunu. Bunu alırlar, ümitleri bu manada, nasıl ümitlerimiz arttı değil mi? Bak böyle bakıyorum, gözler parladı yani. Elhamdülillah. Değil mi? Diyor ki bunu duyarlar da ibadet konusunda diyor gevşeklik gösterirler. Zaafa düşerler. Yani Allah bizi nasıl olsa affedecek deyip böyle bir yumuşama ya da ibadetlerde böyle noksanlık oluşmaya başlar diyor. Muaz İbni Cebel diyor ki bu hadisi ömrüm boyunca sakladım. En son ölüm döşeğinde bu hadisi aktarıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan diyor bir hadisle bu dünyadan göçüp gitmemek için, Resulullah'ın bana verdiği bir sırrı insanlara yani açıklamadan gitmemek için diyor ben bu hadisi aktardım diyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.